Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Design Patterns dediğimiz tasarım desenlerinin alıştırmalarını çözeceğiz. Singleton'la başlayalım. Yani tek nesne alıştırması. Bizden şu isteniyor. Veri tabanı bağlantısı oluşturan bir sınıf yaz. Bu sınıftan sadece tek bir nesne oluşturulsun. New metodunu kullan ipucu olarak ve aynı sınıftan ikinci kez nesne oluşturulduğunda aynı nesneyi döndürmeli. Basit bir singleton deseni isteniyor. Şöyle yapalım. Class veri tabanı diyelim ve buraya özel değişkenimiz instance'ı ekleyelim ve bunun içerisine none'ı atayalım. Def diyelim. Yine new özel metodumuzu buraya kullanıyoruz. E, C L S ya da C L S dediğimiz buradaki özel parametreyi veriyoruz arkadaşlar. Bu parametre bu tasarım desenine özel ve tek nesne oluşturup oluşturulmadığını kontrol eden bir parametre. Bakın, normalde self veririz ya da boş bırakırız ama burada ne self veriyoruz ne de boş bırakıyoruz. Bu özel parametreyi kullanıyoruz. Şimdi buraya şunu diyeceğiz. Türkçesi, eğer daha önce bir nesne oluşturulmadıysa, bunu daha önce yapmıştık. If C L S ya da C L S instance is none. Yani daha önce bir nesne oluşturulmadıysa, yani instance değişkeninin içerisinden none sonucu dönüyorsa özet olarak, o zaman C L S nokta instance super metodunu ekliyorduk ve new metodunu burada tekrar çalıştırıyorduk. Şimdi buraya super eklemediğimiz zaman bu değişkenin içerisine new metodunu atayamıyoruz arkadaşlar. New metodunu tabiri caizse bir değişkenin içerisinde stabil çalıştırmamız için super metodu gerekiyor. Yeni bir nesne oluştur dedik kısaca. Ve ekrana bir çıktı verelim. Print ya da return fark etmez. Bu if'in içerisine veri tabanı bağlantısı kuruldu diye bir çıktı verelim. Ama bu gerçekleşmezse, yani if çalışmazsa, demek ki bizim instance değişkenin içerisinden none dönmedi. Demek ki bir nesne var. O zaman return C L S instance diyoruz. Aynı nesneyi döndürmesi için. Yani bizim instance değişkenimizin içi doluysa sen o dolu olanı tekrar döndür. Yeni ekleme yapma diyoruz kısaca. Buna da singleton deseni deniyor. Bir nesne oluşturalım. Nesne bir diyelim mesela. Veri tabanına ait olsun. Nesne iki, o da veri tabanına ait olacak tabii ki. Print diyelim. Nesne bir eşit ise nesne ikiye. Buradan true çıktısını görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda yukarıda veri tabanı bağlantısı kuruldu şeklinde de çıktımızı alabiliriz.
iki. Adaptör yani dönüştürücü alıştırması. O zaman bir eski sistem hesap makinesi sınıfı olsun. Bir de adaptör sınıfı olsun. Eski sistemin içinde topla işlemi olsun. Adaptörün içerisinde de topla olsun ama bu yeni bir topla olsun. Ee, bunun adına da hesapla diyelim mesela. Adaptör sınıfı içerisinde hesapla çağrıldığında eski sınıfın topla metodunu kullansın. Güzel. Burada daha bilgilerimiz pekişecek. Class eski hesap makinesi diyelim şöyle. Bunun içerisine hemen toplama metodumuzu girelim. Self a virgül b, iki sayıyı toplasın yeterli. Return a artı b diyelim buraya da. Tamam, bu tamamlandı. Bir de adaptör sınıfı oluşturalım. Bu adaptör sınıfının içerisine nesne özelliklerine bire self diyelim, ikiye de eski sistem diye bir parametre girelim. Daha sonra bu eski sistemi self nokta eski sistem değişkenine atayalım. Şimdi gelelim metodumuza. Burası önemli arkadaşlar. Def hesapla diyorum. Bunun içerisine self diyorum. A virgül B. İki noktayı veriyorum. Return self nokta eski sistem nokta topla. Bu toplanın içerisinde parametre olarak tabii ki A ve B var. Şimdi topla metodunu nereden alacağım? Eski hesap makinesinden. Parametreleri de aynı zaten. Ancak onun yeni adı ne olacak? Hesapla olacak arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Eski hesap diye bir nesne oluşturalım. Bunu eski hesap sınıfında oluşturalım. Eski hesap makinesi sınıfında. Bir de yeni hesap diye bir nesne oluşturalım. Bu da adaptör sınıfında olsun. Bunun parametresi eski hesap olsun. Şimdi adaptörle yeni sisteme uydurduk arkadaşlar bunu şurada. Şimdi print diyelim. Yeni hesap nokta hesapla. Ne verelim? Mesela yedi virgül sekiz verelim. yediyi sekizle toplayacak on beş olarak. Ne yapmış olduk? Bir adaptör sınıfı oluşturduk. Eski sistemden aldığımız topla metodunu yeni sistemde hesapla metoduyla uydurduk aslında. Oluşturduğumuz iki farklı nesnenin içerisinde yeni nesnenin parametresini eski nesne olarak gösterdik ve adaptör sistemine uyumlu hale getirdik. üç. Observer yani gözlemci alıştırması. Haber merkezi adında bir sınıf oluştur. Bu sınıfa abone olan kişilere yeni haber gönderilsin. Abone ekle ile abone eklenebilsin. Yeni haber çağrıldığında da tüm abonelere haber gönderilebilsin. İpucu: aboneleri bir liste içerisinde saklayacağız. Bunu yapmıştık daha önce, yine yapacağız. Bir de yeni haber metodu tüm aboneleri bilgilendirsin. Tamam.
Class haber merkezi diyoruz ve def init self verelim bunun parametresine. Self nokta aboneler. Bu aboneleri saklayacak arkadaşlar. Bunun için boş bir kare parantez yeterli. Yani gelen bütün aboneler bu kare parantezin içerisine liste olarak dolacak. Bir abone ekle metodu oluşturalım. Self abone diyelim. Bu da self aboneler. Hatırlarsınız append metoduydu. Abone. Bir de yeni haber metodu istenmişti. Bu ne işe yarayacaktı? Bu da içerisinde bir for döngüsü barındıracaktı. Bu for döngüsü haber merkezindeki yeni haberleri abonelere gönderecekti. Bunun içerisine print diyelim mesela format stringle haber merkezi yeni haber yayımlandı diyelim şöyle. Buraya da süslü paranteze haber diyelim. Buradaki haberi yeni haberin içerisindeki haber parametresinden alacak. Atıyorum haber bugün hava on derecedir. O haber onun yerine geçecek. Şimdi for döngümüzü kuralım. For abone in self nokta aboneler iki nokta üst üste tüm aboneleri bilgilendireceğiz. O yüzden abone nokta bildirim parantez içerisinde haber. Şimdi gelelim abone sınıfından class abone diyorum. Def init self virgül isim. Self nokta isim değişkenine ismi atayalım. Şimdi bildirim kuracağız. Def bildirim. Bu metot da ne işe yarasın? Bu metot arkadaşlar yeni haber geldiğini abonelere bildirsin. Print diyelim. Format stringle self nokta isim süslü parantez içerisine yazıyoruz. Yeni haber geldi. Haberi de yine bildirimin içerisinde bulunan haber parametresinden alacağız. Şimdi biz özet olarak ne yaptık arkadaşlar? Haber merkezi sınıfı aboneleri listeledi. Abone ekle metodu da yeni abone ekledi. Yeni haber metodu da tüm abonelere bildirim gönderecek. Abone sınıfı da haberleri ekrana yazdıracak. Özet olarak bu. Şimdi deneyelim. Mesela şöyle haber merkezi şeklinde bir nesne oluşturalım. Bu haber merkezinde olsun. Abone bir diyelim. Ahmet diyelim yine. Abone ikiye de Ayşe diyelim. Şimdi haber merkezi nokta abone ekle. Abone biri ekleyelim mesela buraya. Yine haber merkezi içerisine abone ekle. Abone ikiyi de ekleyelim. Şimdi deneyelim. Haber merkezi yeni haber. Bunun içerisine ne yazalım mesela? Bugün İstanbul'da hava kar yağış. Şimdi bu haber önce yeni haber metoduna gidecek. Yeni haber metodu nerede arkadaşlar? Burada. Yeni haber metodu kendi üyelerine, yani şu for abone in self nokta abonelerin saklandığı şu yukarıdaki kare parantez barındıran haber merkezinin abonelerine gidecek. Peki haber merkezinin aboneleri kim? Şurada eklediğimiz abone ekle metoduyla eklediğimiz abone bir ve abone iki. Yani Ahmet ve Ayşe. Bunu başlattığımız zaman haber merkezi yeni haber yayımlandı. Bugün İstanbul'da hava kar yağıyor mesela. Önce haber merkezine gidiyor bu. Daha sonra haber merkezinden Abonelerine gidiyor. Eğer buradaki aboneleri kaldırırsanız, mesela şu abone ekle biri kaldıralım. O zaman artık sadece Ayşe'ye gider, Ahmet'e gitmez hale gelir. Evet, burada tasarım desenlerini tamamladık. Bundan sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.